Pandeminin turizmden uzaklaştırdığı kalifiye personel, bu yıl oteller açılsa da geri dönmedi. Kalifiye personelin yarattığı açığı ise üniversite öğrencileri kapattı. Sili de, kalifiye sorununun bu yıl daha fazla hissedildiğini belirterek, bu konuya çözüm oluşturmak zorundayız, dedi. Alanya'da bu yıl otellerin yüzde doksanının açılmasıyla birlikte istihdam sayısı arttı. Geçen yıl altmış bin olan sigortalı çalışan sayısı bu yıl doksan beş bin oldu. Peki hem ekonomiye hem de istihdama katkı sağlayan turizmde, geçen yıl kaybedilen kalifiye personel bu yıl geri döndü mü? Turizmde kalifiye personel sorunu önceki yıllarda da vardı ancak, Alanya'da kalifiye personel konusunda son durum ne? Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, konuyla ilgili soruları yanıtlayarak, önceki yıllara göre kalifiye personel sorununun arttığına değindi. Konaklama sektörünün canlanmasının istihdama olan etkisinden söz eden Sili, sektördeki kalifiye sorununu da anlattı. Sili, pandemi nedeniyle otellerin kapalı olmasıyla kalifiye personelin sektörden ayrıldığını ve bu yılda geri dönmediklerini belirtti. Sili, konaklama sektörü olarak iki bin yirmi senesinde tesislerimizin büyük bir bölümü pandemi nedeniyle açılmamış, tüm sezon kapalı kalmıştı. Bu sene tesislerimizin tamamı açıldı ve dolayısıyla istihdam oranları yükseldi. Buna rağmen önceki yıllarda da sorunumuz olan kalifiye personel konusu bu yıl daha da ciddi oranda hissedildi ki iki bin yirmi senesinde sektörden ayrılan, farklı iş kollarına yönelen ve memleketlerine dönen personeli sezondaki belirsizlikler nedeniyle geri alamadık, dedi. Yabancı personel istihdamının da yeteri kadar sağlanamadığına değinen Sili, diğer yandan yabancı ülke vatandaşı olan ve geçici olarak istihdam edilen personel ise pandemi koşulları ve yeni çıkarılmış olan yasa çerçevesinde yeteri kadar sağlanamadı, diye konuştu. Kalifiye personel ihtiyaçlarını üniversite öğrencilerinin bölgeye olan talebi sayesinde giderdiklerini söyleyen Sili, personel noktasında bir an önce çözümün üretilmesi gerektiğini vurguladı. Sili, ancak bu sene turizmle beraber farklı branşlarda eğitim görmekte olan üniversite öğrencileri çalışmak üzere bölgemize talep gösterdiler ve çalıştılar. Önümüzdeki senelerde bu konu çok daha önemli bir sorun olarak karşımızda olacak. Ülkemizde ve bölgemizde turizmin vazgeçilmez ve stratejik bir sektör olması hasebiyle bizler sektör olarak, devletin de teşvikleri ve desteğiyle bu konuya çözüm oluşturmak zorundayız, diye konuştu.